Bak ne yapacağız biliyor musun? Buğra abinin şu çim adamları var ya. Bunların saçı uzamış. Biz onların saçlarını tıraş edeceğiz, tamam mı?
Tıraş makinem var, böyle üstten alacağım böyle saçlarımı.
Hadi Çırak abiye tıraş makinesi ver.
Ver.
Onu ver. Heh, bir onunla tıraş etsin bakalım. Kesiyor mu?
Kesiyor.
Tamam. Tamam.
Hı.
Sen sordun mu müşterilere nasıl tıraş olmak istiyorsunuz diye?
Yok, sormadım.
Sormadım. Bir dakika dur, soralım.
Tamam.
Müşteriler nasıl tıraş olmak istiyorsunuz?
Biraz saçlarımız kısalsın.
<laughs> Biraz kısaltacak mısın saçlarını, tamam mı? Çok uzamış.
Tamam.
Hadi kes o zaman.
Tamam. Önce uzunları alıyorum.
Önce uzunları al.
Fırçayı bir versene Çırak. Tamam.
Tamam.
Hı.
Hı.
Tamam, dökülsün iyice.
Hı.
Tamam. Şimdi bana öbür tıraş makinesini vermen lazım. Tamam mı Çırak? Hı, o tıraş makinesini.
Evet. Evet. Bak nasıl tıraş ediyor, görüyor musun? Çırak çok meraklısın Çırak. Sen bu işi çabuk öğrenirsin valla. Bakalım kesiyor mu?
Kesiyor, kesiyor.
He?
Hı.
Bak hiç acıtmıyor Çırak, gördün mü?
Çırak şimdi bir fırçayı vermen lazım yine.
Çırak fırça ver.
Heh, teşekkür ederim.
Tamam. Heh. Tamam. Makineyle düzelttin mi usta?
Düzelttim. Şimdi makasla kesmem lazım.
Bence de evet.
Tamam. Şimdi Çırak makası verir misin?
Çırak makas nerede?
Teşekkür ederim. Şimdi bir de makasla kısaltalım.
Evet. Kısalt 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 kısalt. Biraz daha mı kısaltsak, ne yapsak?
Biraz daha kısaltalım.
Bence de. Heh. Tamam. Hı, tamam.
Şimdi öbürünü kısaltalım.
Öbürünü de kısalt. Aman çok güzel oldu valla.
Evet.
Hı. Tamam. Oldu mu Berat?
Oldu.
Beğendin mi?
Öğrendim.
Nasıl kesildiğini öğrendin mi?
Öğrendim. Bak Çırak böyle böyle kesiyorsun, tamam mı?
Çırak. Bak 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 nasıl oluyor bak.
Tamam.
Evet, bitti mi?
Bitti şimdi.
Bakayım.
Bununla.
Hı, hı, tamam, tüylerini de al. Çırak alsın tüylerini, çırak alsın.
Çırak sen al.
Temizle temizle temizle. Aferin. Diğerini de temizle.
Bunu da temizle.
Aferin. Çırak şimdi malzemeyi topluyorsun. Dur dur. Çırak, çırak dur.
Yok yok, bekle bekle Çırak heveslenme.
Çırak heveslenmiş. Çırak heveslenmiş. Kessin. Öğrensin. Kes bakayım Çırak.
Üstten kes ama biraz, tamam mı?
Evet, biraz üstten kes Çırak. Kes.
Kes.
Kes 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 kes.
Tamam.
Kes. Vallahi yoldu yoldu yoldu. Tamam.
Ver.
Tamam Çırak, elin makas tuttuğu zaman kesersin, tamam mı Çırak? Hadi kapatıyoruz. Hoşça kalın çim adamlar. Gidebilirsiniz. Bay bay.